Değerli arkadaşlar, ana düşüncede beşinci testimizdeyiz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Demiş ki birinci soruda bu parçada anlatmak istenen hangisidir diye sormuş. Hep söylediğim bir şey var. Soru köklerine mutlaka bir çizik bile olsa atın. Şu iki şeyi yapmanızı öneririm. Yaparsınız yapmazsınız bilmiyorum ama bunlar öneri niteliğinde. Ne paragrafın altını çok fazla çizmelisiniz ne de paragrafı bomboş bırakmalısınız. Yani bir ortalama bulmalısınız. Ama bak şu konuda da çok hassas olduğum bir nokta var. Bazı arkadaşlarımız yıllarca kendilerine bir stil oluşturuyorlar ve diyor ki yani ben bunu bozduğum zaman bu sefer senin stiline uyum sağlayamıyorum. Ona söyleyebileceğimiz bir şey yok. Mesela işte ben hepsini çizince daha iyi görebiliyorum diyen arkadaşlarımız var. Yine yanlış bak. Bence yine yanlış. Ama ne diyoruz? Bence. Çünkü kirlenmiş bir paragrafla, böyle simsiyah bir paragrafla işlem yapıyorsun ama bazı öğrenciler de diyorlar ki hayır, ben öyle olunca kendimi daha adapte hissediyorum. Ona bir şey diyemeyiz. Yani başkalarına göre işe yarayan stilinizi bozmayın. Bak ama burada altın nokta şu. Eğer stiliniz işe yarıyorsa, yani yönteminiz işe yarıyorsa o zaman başkalarına göre bu yöntemi değiştirmeye gerek yok. Ama eğer yöntemin işe yaramıyorsa, yani sen yirmi iki yirmi üç bandında kaldıysan, otuz iki otuz üç bandında kaldıysan o zaman da hakikaten biraz farklı yöntemlere açık olman gerekiyor. Benden tavsiye. Şimdi birinci soruda diyor ki bak ne yapıyorum, sadece şu. Asıl anlatılmak istenen hangisidir? Kelimelerin anlamını eksiksiz bulmak bir şiiri çevirmeye yetmez. Anlam şiiri açar, şiirini ortaya koyar ancak şiiri büyük yapmaz diyor. Yani bir şiirdeki anlam sadece anlamı görebilmek sizi büyük yapmaz diyor. Şiiri büyük yapmaz diyor. Öte yandan bir şiiri çevirirken, ha, o zaman çeviriyle ilgili bir şey girecek devreye. Bir şiiri çevirirken anlam tutulacak ilk yoldur. Tamam. Dahası anlama bağlanıldığı ölçüde iyi çeviri yaklaşılmış olur. Ancak bir çeviri bir şiiri çevirirken asıl güçlük şiirin anlatış biçiminde yatar. Bu da ele avuca sığan anlam gibi yakalanan bir şey değildir. Anlatım biçimi şiirin yapısına bağlı bir ilkedir. Şairin dili tektir ama her şiirin anlatım biçimi ayrıdır. Ne yapıyorduk? Son cümle bizim için çok değerlidir. Bak son cümlede özellikle de şunu söylüyor. Her şairin kendine has bir dili var ama diyor şiirin anlatım biçimi ayrıdır diyor. O başkadır diyor. Şairin dili tektir. Onun kendine has bir dili var ama her şiirin bir anlatım biçimi vardır diyor. O zaman burada anlatmaya çalıştığı şey şununla ilgili olacak. Şairin dili kendine hastır, tektir. Mesela benim bir konuşma stilim var ve bu dünyada tek, bu bana has bir şey. Ama bunun ayrı biçimleri var. Böyle düşünüp somutlamak için örnek vermeye çalıştım size. İyi bir çeviri, iyi bir çeviri için dilin anlam özelliklerine hakim olmak gerekiyor. Şimdi Bu şıkta anlam özellikleri kısmı bize şu ilk kısmı, kelimelerin anlamını eksiksiz bulmak, bir şiir çevirmeye yetmez kısmıyla zaten çelişiyor. Yani sadece anlamı bilmeniz yetmiyor demiş. Olmaz. Biz ne arıyoruz? Ana düşüncesini arıyoruz. Çevirmenin anlam ve anlatış biçimini bulma yetkinliği çeviriyi başarılı kılar. Bak burada üç tane şey var. Bir anlam var. Yani anlamını bilecek. Öte yandan bir şiir çevirirken anlam tutulacak ilk yoldur diyor. Burada anlam var. Bu bir. İkincisi anlatış biçimi. Burada biçim var. Bu iki. Sonra ne diyor? Yetkinlik diyor. Yetkinlik. Ancak şiiri çevirirken asıl güçlük şiirin anlatış biçiminde, bu da avuca sığan bir şey değildir diyor. İşte bunu yapabilmek de yetkinliktir. O zaman bu üçünü kapsadı mı? Kapsadı. Peki diğerlerine bakalım. Çeviri eserler. Burada çeviri eserlerin özelliğinden söz etmiyor aslında. Çevirme şeklinden söz ediyor. Çeviri eserler şiirin orijinal dildeki, hiç hiç geç, orijinal dille karşılaştırmıyor. Şiir dili her sanatçıda farklı olduğundan doğru yaklaşımı bulan çevirmenler başarılı olur. Şimdi şiir dili her sanatçıda farklı ama burada biçim yok değil mi? Biçim yok, gitti. Bir şairin anlatım biçimi tamam, yakalayabilmek çeviriyi başarılı yapar. Hayır, anlam nerede? Burada anlam yok ama burada hem anlam var, hem biçim var, hem yetkinlik var. O zaman üçünü de aldığı için sorunun cevabı Bursa olur. İkideyiz. İkide ne demiş bize? Yasa, yazarın, yazarının, bu parçanın yazarının asıl anlatmaya çalıştığı hangisidir? Şimdi bakalım burada yazar ne demiş? Bir öğrencim demişti ki durmadan yazarlar bize bir şey söylüyor. Durmadan <laughs> yazarlar bize bir şey söylüyor. Ne zaman ki böyle bir parçanın yazarı dediğinde aklıma o geliyor. Evet, durmadan yazarlar size bir şey söylüyor. Her şey düşünme şeklinizle başlar. Önce düşünür, bu düşüncelerinizle hisseder ve sonrasında harekete geçersiniz. Öyleyse acıya odaklanıp düşüncelerinizden vazgeçip hayatı olağan haliyle kabullenin. Hayatta gücümüz çerçevesinde değiştirebildiklerimiz var. Bir de sizin dışınızda gelişen, gücünüzün yetmediği durumlar var. Gerçekten de öyle. Değiştirmenizin imkansız olduğu durumlar için kendinizi kahretmenin, çevrede olup biten her şeye üzülmenin, sağlığınızı yok etmekten başka etkisi olmuyor. Çok açık bir paragraf. Çok açık bir paragraf bize şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim bir şeyi değiştirip değiştirememek senin elindeyse. Mesela işte çok büyük acılar var dünyada. Hiçbirimizin görmezden gelemeyeceği çok büyük acılar var. Ama bunlar değiştiremeyeceğimiz şeylerse diyor, o zaman bizi de kendimizi de çok kahretmek aslında sizi hasta etmekten başka bir işe yaramaz diyor. Değiştirmenizin imkansız olduğu durumlar. Geçmişinizi değiştiremezsiniz. İşte bir, bir sürü sizin dışınızda gelişen şeyler vardır değil mi? Çocukluğunuzu değiştiremezsiniz, yaşadığınız şehri değiştiremezsiniz, coğrafya kaderinizdir vesaire. Ama diyor ki bunları da üzülmenin bir anlamı yok diyor.
Bunlar sizi sadece sağlığınızdan eder diyor. O zaman asıl anlatmaya çalıştı. Dünyada olan her şeyin insan dışında bir nedeni var. Yani şimdi burada nedeni yok ya da bir nedeni var demiyor. Diyor ki değiştiremeyeceğin şeylere yapabileceğin bir şey yok diyor. İnsan gücünü aşan durumlar için kendini sorumlu hissederek hayatı eziyete çevirmemelidir. Evet, yani seni aşan bir durum içinde kendimi sorumlu hissedemem. O zaman diyor bunu yapıp kendini eziyet etmek. Neden eziyet? Çünkü hasta ediyor bu seni diyor. Evet, bu olur. İnsan kendi hayatından başka hiçbir şey değiştirme gücüne sahip değildir. Şimdi burada bu paragraftan sadece kendi hayatını değiştirebilirsin anlamı da çıkmaz. Hayat acılar ve sevinçlerden oluşan zorlu bir serüvendir demiyor bize. Aşırı üzüntü ve kaygı insan sağlığına zarar verir. Doğru, zarar verir ama niye bunu söylüyor? Diyor ki bak değiştiremeyeceğin şeyler için de üzüldüğünde hastalanırsın diyor. Ama Bursa'da ne diyor? Diyor ki insan gücünü aşan durumlar için de kendini eziyete çevirmeye gerek yok diyor. Sorunun cevabı Bursa olur. Evet, geldik üçüncü soruya. Her yıl Y K S'ye, öyle okumamız gerekiyor ya ekten dolayı değil mi? Günlük hayatınızda buna Y K S diyebilirsiniz, S D K diyebilirsiniz ama okurken hayır. Y K S'ye her yıl Y K S'ye giren öğrenci sayısı artıyor. Sınavın çok eleyici ve öğrencinin hayat boyu yapacağı mesleğin tek belirleyici olmasının öğrenci üzerinde psikolojik etkisi çok ağır. Şu anda çok iyi anlıyorsunuz bu yazılanları. Özellikle son yıl sıkı çalışan öğrencilerin sosyal yaşamdan, ailelerinden tamamen soyutlandıklarını görmekteyiz. Neredeyse bir yıl boyunca ailesiyle yemek yemeyen, odasından hiç çıkmayan, okuldan kursa, kurstan eve, oradaki oradan okula gidip gelen binlerce genç bu yolda ter dökmekte. Hepsinin umudu sevdikleri mesleği yapabilecekleri iyi bir iş. Şimdi bize neyi soruyor? Konuyu soruyor değil mi? Türkiye'de sınav sistemi. Bunu işaretleyemem. Bunu işaretleyebilmem için burada birçok sınav türünden söz etmesi gerekiyor. Yani bu sadece Y K S ise o zaman biz buradaki sınav sisteminden söz edemeyiz. Sınav sisteminde genç olmak. Şimdi bak, sınav sisteminde genç olmak yine aynı mantık. Yani ben sınav sistemi o genel kavramı alabilmem için bana T Y T diyecek, A Y T diyecek, işte K P S S diyecek, L G S diyecek. Yani aşağı yukarı iki üç tane sınavın ya hiç değilse iki tane sınavın, üç tane sınavın etkisinden söz etse sınav sistemi diyebilirim. Sınavların gençlerin psikolojisine etkisi. Bak yine sınavlar yok burada. Bak hep aynı. Y K S'nin yani Y K S'nin öğrenciler üzerindeki etkisi. Arkadaşım bak burada sadece bu sınavın etkisinden söz ediyor. O yüzden sınavları alamam. Y K S'nin zorluğundan da söz etmiyor. Bu parçanın konusu Y K S'nin öğrenciler üzerindeki etkisi olur. Sorunun cevabı Denizli olur. Hala kolay testimizdeyiz. Dördüncü soruya geldik. Tatlı bir soru bakın bu. Horozun biri bir gün inci bulur.
Alıp onu kuyumcuya doğrulur. Doğrulur ne demek? Gitmek anlamında. Kuyumcu ne istediğini sorar. O da der ki bu galiba mücevher. Al da bunu bana biraz darı ver. Çünkü horoz ne yapacak mücevher? Yiyecek mi? O benim daha çok işime yarar. Darı yani arpa, buğday. Bir cahile bir kitap miras kalır. Cahil de hemen bu kitabı alır. Yol üstündeki bir kitapçıya uğrar. Der ki bu kitabı vereyim sana. Yerine sen bana üç beş kuruş ver diyor. O benim daha çok işime yarar. O zaman diyor ki bize bu dizelerde anlatılmak istenen hangisidir? Bir varlığın değerini belirleyen şey ona duyulan ihtiyaçtır. Bak ne kadar güzel değil mi? Çünkü bize şunu söylüyor. Bak horoz inci buluyor ama inciyi götürdü ki bu benim işime yaramaz diyor. Çünkü yiyemiyorum diyor. Öbürü kitap buluyor, sen bunu al diyor, bana para ver diyor. Kitap onun için değerli değil, inci öbürünün için değerli değil çünkü ihtiyacı yok. Birinin ilk kitaba, birinin de inciye ihtiyacı yok. O zaman bu olur. Hayatın akışı içerisinde insan aldığı kararlardan sorumludur demiyor. İnsan bir şeyin değerini ancak onu kaybedince horoz dönüp ay mücevherim çok değerlidir deseydi bunu işaretlerdik. Cahil insanlar bir nesnenin değerini, e, horoz var burada, bu olmaz. İnsanın verdiği kararlar onun hayatını belirler. Yani e, horoz kuyumcuya götürünce daha sonra neticede ne olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O da gitti. Sorunun cevabı Adana kaldı. Şimdi efendim beşinci sorumuza geldik. Diyor ki hangisine ulaşılabilir? Milyonlarca yıllık dünya tarihinde ekolojik dengenin değişimi hem hayvanları hem de insanları değiştirmiştir. Başlangıçta beslenme, giyinme ve alet yapımı gibi amaçlarla avlanan insanlar daha sonra çeşitli ihtiyaçlar için evcilleştirilmiştir. Tarım, tarım, tarım dedim. <laughs> Tarım, tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişle birlikte insanların hayvanlarla olan ilişkisi gelişmiş, değişmiştir. Bu değişim hayvanların hukuki statü konusunda da farklı görüşler ortaya çıkarmıştır. Yani bir sorumuzda daha vardı ya, işte hayvanlara olan davranışlarla ilgili değil mi? Hukuki statüsü konusunda da diyor değişiklikler olmuştur. Modernleşmeyle birlikte hayvan hakları da gündeme gelmeye başlamıştır. Bunun sonucunda pek çok devlet hayvanlara karşı eziyeti önlemek amacıyla uluslar ve uluslararası pek çok düzenlemeyi kabul etmiştir. Şimdi bakalım. Makineye dayalı toplumun topluma geçilince insanların hayvanlara olan ihtiyacı azalmıştır. Bak burada hukuk mukuk var. Bunu bulmamız lazım. Böyle ihtiyaçla kurtulamazsın. Ekolojik değişim var. Tamam. Hayvanların insan hayatındaki yeri hani burada şey hukuk, bu da olmadı. Güçlendirmiştir. Yani daha önceden güçlü değil miydi? Yok, yine güçlendirme değil. Değişen koşullarla birlikte insanların hayvanlara bakışında farklılıklar olmuş. Evet, bakın artık hayvan hukukluğundan yani hayvan haklarından söz edebiliyorsak o zaman değişen koşullarla bile, değişen ekolojik dengeyle birlikte insanların hayvanlara bakışı, onların da haklarının olduğunu düşünmek bir bakış açısı farklılığıdır oldu. Hayvan haklarının korunması için tüm insanlığın çözüm bulması gerekiyor. Hiç çözüm çözüm dememiş burada. Teknolojik gelişmeler, insanın doğaya bakışını, hayır hayvanlarla olan ilişkisinden söz ediyor. O da olmadı. Sorunun cevabı Ceyhan oldu. Şimdi Efendim geldik altıncı soruya. Amir Khan, meşhur yönetmen, başarılı kariyeri boyunca Hint sinema tarihinin en etkileyici ve popüler aktörü olmuştur. Yurt dışına Lagaan adlı filmi en iyi yabancı dilde film dalında Akademi Ödülü adaylığı kazandı. Böylece diyor Oscar adaylığı alan yalnızca üç Hint filminden biri olmasını sağladı. Hindistan hükümeti tarafından iki bin üç yılında Padma Siri ve iki bin on yılında Padma Bhushan olarak adlandırılmıştır. Yardımsever kimliğiyle tanınan, bak şimdi yönetmenliğinden çıktı. Yardımsever kimliğiyle tanınan Amir Khan, Hint toplumunda bazıları politik krize dönüşmüş çeşitli sosyal problemleri filmleri aracılığıyla çözüm bulmaya çalışmıştır diyor. Sanatçı otuz Kasım iki bin on birde UNICEF Ulusal Barış Elçisi seçilmiş. Bir sürü şeyden söz etmiş burada. Şimdi Hint sinemasına Amir Khan'ın etkisi. Arkadaşlar sadece sinemadaki etkisinden söz etmiyor. Adamın neredeyse aldığı ödülleri söylemiş, onun barış elçisi seçilmesinden söylemiş, sinemasından söz etmiş. Bu genel kapsayıcı şeyi bulmamız gerekiyor. Çünkü bize neyi soruyor? Konusunu soruyor. Amir Khan'ın örnek kişiliği, sadece örnek kişiliğinden söz etmiyor. Yine bunun içinde mesela örnek kişiliğinde sinema başarısı yok. Amir Khan'ın sinema anlayışı ve oyunculuk başarısı, hani hiçbir yerde oyunculuğundan söz etmiyor, gitti. Amir Khan'ın siyasi sinema başarısı dersek o zaman şurada baştaki bütün başarıları gider. Amir Khan'ın ülkesindeki ve dünyadaki ödülleri bu olur. Neden? Çünkü buradaki ödüllerinden söz ettiğinde bakın ülkesinde aldığı ödül, ödüller, işte Oscar'a aday gösterilmesi, UNICEF Ulusal Barış Elçisi seçilmeniz de bir ödüldür aslında. Dolaylı olarak, doğrudan değil. Yine bir seçim var orada. Dolayısıyla bunu da o kapsamda değerlendirilebilir mi? Değerlendirilir. Ama sonuçta burada ülkesinde ve dünyada adamın uygun görüldüğü sıfatlar, ödüller olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Sorunun cevabı da Edirne olur. Şimdi geldik yedinci soruya. Diyor ki bu parçanın yazarının asıl anlatmaya çalıştığı hangisidir? Bugün için mümkün olsa ve dünyadaki herkese tükürükle yapılan gen testi yapılsa kimse saf bir gene ait çıkmaz. Bunu bir dergide okuduğumda yine çok şaşırmıştım. Bugün dünyada en sık yapılan şeyler gen testleri. Nitekim bugüne kadar yapılan testlerdeki tek bir birey bile yalnızca bir geni taşıyor olarak çıkmamıştır. Binlerce yıl öncesinden başlayarak dünyanın neredeyse her elli yılda bir büyük bir kıtlığa, savaşa ve buna bağlı olarak göçlere mecbur kaldığı dünyada insan nüfusu sürekli yer değiştirmiş ve her yer değiştirmede nüfus karması, melezleşme olmuştur. Son cümle, son cümle, son cümle bizim için altın değerinde. Bu durumu bütün genetik biyoloji çalışmalar ortaya koymuştur. Neyi ortaya koymuştur? Bu durum dediği nedir? Buradaki sürekli bir melezleşme olduğu, bir gen karışımı oldu. O zaman insanların kıtalara yayılırken çeşitli zorluklar yaşadığı zorluklardan söz etmiyor ele. Gen çalışmaların insanı şaşırtan sonuçlarını şaşırtan, şaşırtmayan ele.
İnsan ırkının göçler neticesinde sürekli karıştığı, evet yani sürekli bir karılmış, bir karışmış oluyor, bir melezleşme olmuş, bu oldu. Genetik biyoloji çalışmaların işi ileri aşamalarda oldu. O zaman biz insanların gen karışımına nasıl gideceğiz? Bu olmaz, ele. Sosyolojik olayların insanları birbirinden uzaklaştırdığı, hayır tam tersine uzaklaştırma yakınlaşma hiçbir şey yok. Sadece şunu söylüyor, sürekli bir insan melezleşmesi olmuştur diyor. Bu da nedir? Sürekli bir karışmaktır. Yani birbirine karışması anlamındadır. Sorunun cevabı Ceyhan olur. Gelelim iki bin yirmi dört T Y T sorusuna. Evet, kısa bir soru. iki bin yirmi dört soruları ilginç bir şekilde kısaydı arkadaşlar. Böyle yani minik minik sorulardı. Hatta çok kısa sürede yapmıştı birçok öğrenci. Milattan önce beşinci yüzyılın sonlarında resimleriyle ünlenmiş Zeukis, elinde üzüm tutan çok meşhur bir hikayedir bu. Çocuğun resmini yapmış. Üzümler öylesine gerçek gibi duruyormuş ki kuşlar gelip yemeye bak kalkışmış. Bundan dolayı övüldüğü zaman, bir de bu tarz hikayelerde hep bir ters köşe var. Bak şimdi adam övecekler. Övüldüğü zaman üzülerek çocuğun resmini daha yapabilseydim kuşlar ondan korkardı demiş. Yani şunu demek istiyor. Benim yaptığım üzüm tablosu çok gerçekçi. O kadar gerçekçi ki kuşlar gelip üzerindeki üzümleri yiyorlar. Ama diyor kendi kusurunu buluyor. Eğer diyor gerçekten çok gerçekçi olsaydım tabloda çocuk da var. Bu çocuktan o kuşların korkması gerekirdi. Demek ki ben çocuğu yeterince gerçekçi çizmedim diyen adamın üzüldüğü şey ne? Çok gerçekçi olamamak. Yani çok gerçekçi olmak istiyor o zaman. O zaman sanat eseri doğada var olanı benzersiz kıldığı ölçüde değerli kabul edilir. Şimdi bak, benzediği ölçüde değil. Doğada var olanı benzersiz kılmak ne demek? Onu eşsiz kılmak, onu çok yüceltmek, ona eşsiz bir değer vermek diyor. Burada bunu söylemiyor. Burada taklitten söz ediyoruz. Sanatçı doğayı gerçekçi bir biçimde yansıtabildiği ölçüde, evet gerçekçi biçimde yansıtmak doğayı taklit etmek. Çocuğu eğer çok iyi, çok gerçekçi yansıtsaydım kuşlar ondan korkardı diyor. O zaman bu olur. Resim sanatı diğer sanatlardan gerçek. Resmi hiç diğerleriyle karşılaştırmış mı? Bak ne kadar kolay bir soru değil mi? Ele. Sanatçının özgünlüğü. Özgünlük nedir? Başkasına benzememek, farklı, tarz olmak. Burada özgünlük var mı? Yok. Burada diyor ki işte çocuğu daha gerçekçi kılsaydım kuşlar gelip korkardı diyor. Aman da aman diyor. Yani burada özgünlükte hiç bilgisi yok bunun da. Sanat eseri insanın temel özelliklerini. E nerede çocuk? Nerede kuş? Nerede gerçekçilik? Bu da yok. Bak bir T Y T sorusu, iki bin yirmi dört T Y T sorusu. Baktığınızda eğer bu şekilde yani elediğinizde bak benzersiz kılmak demiş. Resmi diğerleriyle karşılaştırmış. Özgünlük yok. Temel özellikler yok. Hop, bu soruyu gerçekten en fazla bir dakikada çözerdiniz. Sorunun cevabı Bursa oldu. Şimdi bu testimiz de bitti. Ne yapacağız? Aşağıya yorum yapacağız. Videoyu beğeneceğiz. Videoyu arkadaşlarımızla paylaşacağız. Bakın her videoda beklentim artıyor değil mi? İlkinde dedim ki videoyu beğenin dedim mahcup bir şekilde. Sonra dedim ki yorum da yapın dedim. Şimdi diyorum ki yorum yapın, beğenin, paylaşın diyorum. Bir sonraki videoda başka şeyler isteyeceğim. Gittikçe çıtayı yükseltiyorum. Hadi bir sonraki videoda sizi bekliyorum.